İtalyanların tavsiye ettiği Cas Payés isimli bir restorana geldik. Burası Balearic mutfağından e, güzel örnekler sunuyor. Biz başlangıç olarak e, patlıcan ve e, kabak söyledik. İlk başta da aioli, e, tereyağı yerine aioli getirdiler ve yeşil zeytin var. Güzel kahverengi ekmekle birlikte şimdi bir şeyler daha geldi.
Ensaladita, patata frita.
Very nice.
Provecho.
Gracias. Soğanlı salata. Baya yani burası böyle lokal ev yemekleri tarzında yapıyorlarmış. O yüzden zaten burayı seçtik. Şu patatesler de benim ne yazık ki artık hiç bulamadığım, İstanbul'da çoğu yerde bulamıyorum. Bu, biz bunlara ev patatesi derdik. Kıtır kıtır. Hmm. Tuzlayarak getirmişler. Ana yemekleri bekliyoruz. Tabii tereyağı çok e, sıcaksa eridiği için onun yerine aioli, aioli koymaları çok güzel. Ha, bu arada yeni bir şey geldi.
Arrocito muy caliente. Este es el arroz.
Very nice.
Este es el sofrito. Buen provecho.
Gracias. Balearic mutfağı benim çok bilmediğim bir alan. Şimdi iki tane yemek söyledik. Hayal ettiğimden farklı geldi. Bunlar bayağı sulu ev yemeği şeklindeymiş. Ben bunu mesela paella'nın bir türevi gibi düşünmüştüm ama aslında öyle de diyebiliriz. Paella çorbası gibi bir şey bu. Yine o paella'daki malzemeler, yine pirinç falan aynı şekilde yapılıyor. Daha sonra bir broth içinde pişiriliyor. İçinde e, etler, mantarlar var. Özellikle şöyle iri, iri kıyılmış mantarlar var. E, diğeri de e, patates, tavuk ve e, sosisin, e, sosisten yapılmış e, bir tabak. Şunlar kemikli et. Yani güzel gözüküyor. Ev yemeği tabi bu sıcakta biraz ağır olabilir. Bakalım tabağımıza servis edelim. Bunun lezzetleri nasıl? İlk kez <laughs> paella çorbası içeceğim. <laughs> Çok iyi. Dur bakalım şunu <laughs> deneyelim. Aslında şu tabakları getirdiler onun için ama olsun. Yani birazcık bak süzerek koyduğumuz zaman paella gibi olabilir. Yönetmenim çünkü çok fazla böyle sulu şeyleri sevmez. Parça etleri de sevmez. O yüzden ona şöyle kendi ellerimle servis edeyim. <laughs> Oh, çok güzel. Bakalım gerçekten tadını çok merak ettim. Hmm. Çok diri bir pilav. Öyle paella gibi yapılmamış bu arada. Bir, yani bazı yemekler tabii lokal yemekleri küçüklükten beri yedikleri için <laughs> hikayeleri farklı olabiliyor. Ee, ya benim hani bir daha geldiğimde sipariş vermeyeceğim bir şey bu yemekler. Hani çok güzel aslında kasap köşesi vardı. Orada etleri seçiyorsunuz, orada doğruyorlar, orada yapıyorlar. Ama biz otantik olması adına bunlardan söylemiştik. Olsun, her attığın gol olacak diye bir şey yok. O zaman afiyet olsun Chefkado. Hadi bakalım.
Bir de genel tavsiyelerden biri, dünyada hep aynı. Eğer restoran girişinde böyle kafanızı koyup resim, komik resim çekeceğiniz bir yer varsa orayı genelde girin. Orası turistiktir. Yani burada Türkiye'de yapmayalım mesela. Şu, şu olayı. Teşekkür ederim. Şimdi otele geri dönüyoruz. Normalde bu akşam Gordon Ramsay'in Avrupa'daki tek Hell's Kitchen restoranına gidecektik. Şimdi onu iptal etmek zorunda kaldım bu yaptığımız hatadan dolayı. Beğenmediğim içerikleri normalde yayınlamıyorum. Ama e, bunu hani böyle yayınlayacağız şundan dolayı, bu turist hatalarını yapmamak lazım. Yani birisinin bir önerisiyle aa çok iyi dedi, bayağı da yükseldik böyle, patates falan çok iyi, o gelecek bu gelecek var. Yani bizim damak tadımıza uygun değil bu arada. Yani İbiza'ya tatile geliyorsanız yapacağınız çok çok daha e, iyi opsiyonlar var. Onları değerlendirmek çok daha mantıklıdır. Sayılı günlerde e, sayılı zamanınız ve kaynağınız olduğu için onları en doğru şekilde tüketmek lazım. Bu dakikadan sonra onu yapmaya da biz de ant içtik. <laughs> Şimdi Gordon Ramsay e, rezervasyonumuzu bir sonraki güne aldık. Şimdi buranın en ünlü oteli Ushuaia'ya gidiyoruz. Orada kalacağız. Hem bir parti oteli. E, dünyanın en ünlü D J'lerinden David Guetta çıkacak. Oraya gideceğiz. Ama turist hatası yapmadan.